Neden bu kadar ciddisin?
Selamlar. Ee, bugün yeni bir A P Shaco videosuyla beraberiz. Ormanda Shaco nasıl oynanır? Hani zaten sezonun son e, maçlarından biri. Size bunları göstermek istiyorum. Asıl hedefim bu. Şimdiden sizlere keyifli seyirler diliyorum. Evet. E, demin invade attılar da orada bir kill aldım. Burada kaydı durdurmuştum. Kusura bakmayın şimdiden, hani orayı gösteremedim. Ama güzeldi. E, bir karasatla başladık. Şimdi orman dönmem birazcık zorlaşacak ama problem değil. Ee, şu dönme kısmını geçelim. Sonrasında geri devam edelim. Bakalım burada e, üstteki dostumuz bir tak birkaç tık sorun yaşadı. Ee, ve bana laf edecek yüksek ihtimalle ama e, orada bir şey yapamayacağımı şöyle güzel bir şekilde burada e, güzel bir şekilde killimizi çıkarttık. Gayet tatlıyız, gayet hoşuz. Ee, Gromp'umuza doğru burada bir yol alabiliriz. üç kara satız. Hani e, dakika dört için gayet yüksek bir e, sayı, rakam. Rakam. Aynı zamanda sayı. Burada bunu da alalım. E, demin ki pozisyon için E'ye vermem daha mantıklıydı, daha fazla vursun diye, ama bir tane W'ye vereceğim. Orman dönmemi daha da hızlandırması için. Şu an e, gank atabileceğimiz bir lane yok. Aldığımız iki kill neticesinde base atıp item almak şu an e, en mantıklısı. Burayı ve kayacıları aldıktan sonra e, yüksek ihtimalle base atarım. Yes. E, o zaman devam edelim. Burada aslında botu oynayabiliriz. Adamın canı gayet e, düşük. Gayet güzel bir şekilde burada kill de çıkarttık. Seni de e, kesebilir miyim dostum? Kesemeyeceğiz. Çıkalım. E, botu oynadık ve oradan da güzelce bir kill çıkarttık. Şu anlık dört kara hasat. Hayatımıza devam ediyoruz. Gayet mutluyuz. Hiçbir problem yok. Hmm, o Bel'Veth şu an... Oh, basıldık. Totemi attık oraya. Buraya mı oynayacağız kanka? Oynarım ben. Oo. Gayet güzeliz. Gayet güzeliz.
Gayet güzel bir şekilde orada Renata'yı da düşürdük. Ee, ve altı karasat olduk. Renata niye orada vurdu onu da e, pek algılayamadım ama. Hmm, o kata atlar diye düşünüyorum. Ben burada mal gibi oynadım ya. O olsun. Nazar boncuğu diyelim ve oyunumuza devam edelim. Nazar nazar. Niye atladım ben de bilmiyorum. Orada Q'mu bekletmem lazımdı. Bir tık kötü oynadım orada ama olur böyle şeyler. Ee, yedi karasata ulaştık. Dakikayla aynı karasatı. Gayet güzeliz. O Aphelios ne yapıyor? Saygısızlık. Saygısızlık. Aphelios'cum. Tatlım. Böyle bir dünya var mı? Keşke olsa. Aphelios'u kesemedik ama olsun. Support'u kestik. Renata'yı kestik. Ee, gayet güzel bizim için. Farmda bir tık e, geri kaldığımızı düşünüyorum. Buradan bunu alalım. İtemimizin de bitmesi bize gayet güzel bir şekilde avantaj sağladı. Illaoi var. Yalnız e, o kata e, can yakacak. Böyle giderse. Hı hı. Adam benim ormanıma giriyor. Farmda da önümüzde. Hmm, buradan Katarina'ya geçebilir miyim? Ee, birazcık zor gözüküyor buradan Katarina'ya geçmem. Güzel bir şekilde Katarina'cığımız bize. Baitleyebiliriz. Niye olmasın? Katacım atlayacak mısın sen üstüme? Atlamadın. Canımsın. Seviyorum seni. Bakalım o adamın üstünde blue yok. Hmm, Cho'Gath beyimiz ittiriyor oradan. Ben bir şey merak ediyorum. Şuradan acaba blue'um var mı? Yerinde mi? Yerindeymiş. Tamam kankacığım, saldıracağım. Sen sen rahat ol ya. Burada hemen ultimizi açalım. Ultimizi adamın üstüne doğru gönderelim. Ee, burada adamı kesmemem e, işten bile değil. Güzel. Bir an kalbim iniyordu, kesemeyeceğim sandım. Hmm, süresi bitmiş şeyimizin. Ultimizin. Böyle hem oynayıp hem konuşmaya çalışınca biraz zor oluyor, kusura bakmayın. Ee, güzel bir şekilde. Bunu da alalım. Farm elli iki çocuğun. Hmm. Takımından biri katledildi. Bizim Yone'de Bel'Veth'i kesti güzel bir şekilde. Hmm. Burada bir mide oynayabiliriz aslında. Bu adamı kesme şansım pek yok ama. Hmm.
Şöyle bir E daha atabilir miyim sana dostum? Teşekkür ediyorum çok. Çok naziksin. Kanka onu kesemen ki. Ben keserim ama o adamı. Gayet güzel bir şekilde adamı da kestik. Ee, dostum yapma bence. Bence yapma. Sen bilirsin. Hani karışmayayım diyorum ama. Ananı yiyeyim. Tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Sakiniz. Burada güzel bir şekilde Katarina killini de aldık. on karasatız. Yani çok yüksek ya karasatımız normale göre. Hani bulamayanlar var, öyle diyeyim. Şöyle şuna. Şuna. Hmm, Şu benim şey mantığım. Aa, scuttle. Scuttle, scuttle, scuttle. Bunu böyle atalım. Aa, hayır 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 hayır. Bak unutmuşum bunu. Unutmuşum. Bel'Veth var karşımızda. Kesinlikle o alameti aldırmamamız lazım. Ne yapıp ne edip? Ulan çarpı attım adama da. Kesinlikle ben burada bu adamı kesmeden hiçbir yere gitmem. Evet. Hayır. Hocam buraya oynarız aslında ama neden oynayamıyoruz? Bir takım problemler var burada galiba. O Katarina'ya da oynarız. Oynadık. Gözüktüğü gibi. Abi senin buraya girme yasan var bu arada, ben baştan söyleyeyim. Atak ya da base ya, boş ver. Bakalım bizi rahatsız edecek mi? Etmedi. Üste bizim çocuğu sıkıştırdılar ya. O kötü oldu. Hmm, hmm, nereye oynayabiliriz? Bel'Veth'i görmüyoruz. Şöyle bir e, tam kırsak. Hmm, anlıyorum Bel'Veth'ciğim. Kıyamam. Kıyamam sana. Sana ben kıyamam. Bir tanesini hor görmesinler. Bel'Veth'inin bir tanesini hor görmesinler. O nasıl tuttu bana? Yok artık.
Ustam şöyle. Abi tutma artık, yeter. Map'in diğer kısmından atıyor bana. Haritanın diğer kısmından. Ayıp. Annem. Annem, yerim seni. Seni ben yerim. Kıyamam ya. O Bel'Veth oradan şey alsa mesela, alameti alsa her şey bir anda ne oluyor lan dememize yol açabilecek e, potansiyelde bir maç. Ye ye. Farmda da e, adamla beraberiz. Bak ben bunu anlamıyorum işte. Lan ne yapıyorsun? Çık şuradan çık. Bunun olacağını biliyordum. Aa, aldık. Kanka sen deli misin? Bel'Veth burada, geldim geldim. Hocam al, sende kalsın. O sıkıntı değil de ben o üç yüz oldu. Ee, şöyle diyeyim. Uhu. Aynen. Aynen hocam. Hocam ben bir karasatımı alayım mı? Heh, güzel. Karasat almayı bırak, kili bile çıkarttık oradan. Çatır çatır. Ne vurdu lan o Renata? Allah beş yüz vurdu. Garip. Vurmaması lazım o kadar. Şuraya bir e, totem bırakalım. Annem. Bana gelme bak. Bak. Tamam yok tamam. Animlik bir durum yok burada. Keşke. Hocam o kuleyi vermesek aslında. Bakalım burada e, bir tık satış koyduk mu? Devam edelim. Kanka o iş yaş be. Ne yaptın sen şimdi? Garip bir şeyler yaptı çocuk da. Hadi buraya biri tutmaya gelsin, ben base atacağım amına koyayım. Şurada base'imizi koyalım. Bakalım deneyecek mi? Deneyecek gibi bir his var içimde. Gülerim ama. Maymun ederim, deneme. Denemedi, helal olsun çocuğa. Ee, burada hemen tarayıcıyı çevirelim. Şimdi ne çıkabiliriz? Bence Gold'u saklayalım. Rabadon'a rush yaparız. Hemen gidelim bir de. Oyun arama döndü iyice ya. Saçmalıyorlar abi, ne yapıyorsunuz? Salın farm var mı yapak? O bir kez ölmemiz o maç başı beni üzdü ya. Çok saçma öldük. Önemli değil ama. Hallediyoruz.
Buradan Blue'umuzu alsak, bir de Scuttle gömsek arada. Mis mis. Tadından yenmez. Bak hala midde şey yapıyorlar ya. Oğlum git farm marm al. Bel'Veth manyak mısın? Ölünce bir boka yaramıyorsun kankacığım. Ee, buraya oynayan giller yapabiliriz. Aa, Jesus. Peki kanka sen nereye kaçmayı planlıyorsun? Ayıp sorması. Bence deneme. Kanka dur. Ulan İllo'yu. Ulan oğlum. Ejderi mi verdik? Yok, vermemişiz. Ustam geldim ustam. Kanka ultim var mı? Yokmuş. Olsaydı oynardık oraya. Çocukla beraber. Ee, ne yapabiliriz burada acaba? Onu düşünüyorum. Hmm. Ne, ne, ne. Şöyle. Şunu atalım. Zaten sakat kalacak. E kanka. E. Ha, anlamadım şimdi. Ne, ne oldu? Olay neydi? Gel gel bur- buraya doğru gel kanka, hiçbir şey yapamaz. Lan oğlum var ya. Var ya siz var ya. Hadi oğlum hadi. Bayılıyorum ya, bayılıyorum. Seviyorum sizleri. E atayım mı gelip? Tamam tamam. Sana salacağım. Ee, gidelim buradan ejderi alalım. Mantıklı olarak. Bel'Veth'le e, Yone kapışıyor. Yone'nin kesmesi lazım Bel'Veth'i. Adam da beş beş yani. Çok da kötü bir durumda değil. Bizim kadar iyi olmasa da. Bravo bravo. Bu tarafa gelir mi acaba diyecektim. Bizi gördü. Gelmez yüksek ihtimalle. Probably. Şuraları biraz kutulayalım. Ah be. Kanka bana kalkmaz yarran ya. Kalktı. Hadi. Ya.
Hah tamam öldü. Tamam çok güzel. Çok güzel. <laughs> Aa çarpmadı. Da word değil yani, ben dalgasını şu an gülüyorum ediyorum da. Rabadon'a doğru rushlayalım burada. Where is the fucking Rabadon? Bak bu, bu ölümü hak ettim ama çıkabilirdim. Eşek gibi devam ettim orada. Tam bir sığır gibi. Bakalım burada da fight'ı kaybettik. Burada hemen e, mid tarafına bir bakışta bulunabiliriz. Hemen güzel bir şekilde buradaki kill'i de aldık. Ee, A D C'mize kalması gayet tatlı. A D C'ye kill salmak lazım bu arada ya. A D C önemli. Evet. Anlıyorum yöne. Buradan bu kuleyi de zorlayalım. Güzel. Gayet güzel. Bak Bel'Veth e, ejder alamıyor. Yani baron alamadı. Alamet alamadı. Direkt oyundan düşürüyor yani Bel'Veth'e. Bakalım kaç level? on iki level, ben on dört levelim yani. Bakın gördüğünüz üzere. Farm da yapmıyor. Yani bir, bir şeye abanması lazım bu çocuğun. Oy, yoksa Bel'Veth abimiz bize lafı ağzımıza mı sokacak? Bize abimiz lafı mı sokacak? Evet, bugün efsane cümleler kuruyorum. Hocam, hocam o iş yaş hocam. Kanka bana yemez ya o. Yedi. Hadi. <laughs> Gayet güzel, gayet güzel. Adam içime girmeye çalışırken öldü. Ya orada bir oyun kastı. Ping falan çıktı. Hani yerseniz. Ondan e, birkaç tık problem oldu. Ama hiç önemli değil. Rabadon'umuz bitti. Rabadon'dan sonra hangi eşya çıksam diye düşünmekteyim. Gölge Alev'in e, mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Bir de şeye bakalım. Hmm. Gölge Alev. Kozmik çizgi mi? Morello mu çıksak? Morello çıkalım ya. Sonrasında Morello çıkalım. Tamam öyle yapalım. Oğlum takım ne yapıyorsunuz takım ya? Ona da harikalar yaratın demiyorum da yani. Hay yapacağın işi senin. Evet, rakip üçledi, inanılmaz. Hani kestik rakibi ama üçledi. Bir boka yaramadı yani. Abi takım kötü oynamaya, intlemeye başladı. Neden böyle yapıyorlar ben anlayamadım. Neyse, e, biraz götümüz kalktı gibi hissediyorum. Daha normal oynayalım bundan sonra. Ejderhayı mı vereceğiz? Verdik. <laughs> Şimdi Bel'Veth kendi formuna dönüşecek. E, tatsız olaylar yaşayacağız yani kısacası.
Abem niye öyle yapıyorsunuz abem? Daha temkinli, daha e, düzgün bir oynayış sergilersek. Jhin neden afık? Evet doğru. Bunlar hep sorulması gereken önemli ve mühim sorular. Kankacığım bakın. Bak orası lose. Yapma kanka, yapma bey. Burada bunu da alıp ölelim ama. Ölelim ama alalım. Tamam, ikide ikimizi attık. Word'tu burası, gayet güzel oldu. Ama burada ben e, oyunu şey yapacak hamleyi yaptım hani. O fight kazandıracak hamleyi yaptım. Jhin Shaco neden ya? Ben burayı bir keseyim bir dakika. Burada bizi bir baron fight'ı bekliyor. Ee, gördüğünüz üzere. Burada e, o kill'i de çıkarttık. Güzel. Burada Jhin'e kaldı kill. Ee, baron yapabiliriz ama. Doğru. Gel bakalım. Deneyecek misin? W'sunu yiyelim mi? Oha oha abim ne vurdun sen? Saçmalama. Yani biz aldık da kill'i. Almasam da olurdu ya. Yani boş yere öldük. Siyah ekran maç izletir gibi oldum. Hani videoda olduğum için sıkıntı. Yoksa ölmelerimin hepsi worth yani. Takımın işine yarıyor. Demin orada iki kill'e yardım edip öldüm mesela. Hmm. Orada baron mu alsak daha iyiydi bilmiyorum. Bilmiyorum üstad, bilmiyorum. Bilinmezlik küresi alalım. Can yenilemesinler diye. Ve devam edelim. Hmm. Biz niye burada baron fight atıyoruz onu da pek e, aklım ermedi açıkçası. Hmm. Öyle. Öyle. Arkadaşlar ben mi gireceğim önden? Ee, pek o kısmı anlayamadım ama. İllo'cum. Kanka aferin. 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 Mükemmel takım. Güzel. Ha burayı artık hani daha ne kadar taşıyabilirim bilmiyorum ama.
Evet. Belki bu, e, takıma bir şeyler anlatmama yardımcı olmuştur. Ne barona koşun abicim, oyun bitti. Bak adam barona koşun diyor. Neyse arkadaşlar, burada biter diye tahmin etmek. Neyse dur bitireyim, öyle kapanışı yapayım. İzlediğiniz için, e, teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır ve Shaco ile ilgili birkaç şey size gösterebilmişimdir. E, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bir de beğenirseniz sevinirim.
Neden bu kadar ciddisin?